Ben yapamam demeyin. Bugünkü yöntemler çok güzel yöntemler. İki tane size yöntem anlattım. Linkleri de aşağı koydum. Nasıl yapacağınızı da anlattım arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün müthiş bir para kazandırma yöntemiyle yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sadece bilgisayarımızın ya da fark etmez cep telefonumuzun başında oturarak hiçbir Photoshop programı bilmeden, İngilizce, Almanca, Fransızca bilmeden para kazanabileceğimiz müthiş bir sistem anlatacağım. Üstelik ben bunu bir site üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Siz bunu çoğaltabilir ve birçok sitede reklamınızı verebilirsiniz. Şimdi isterseniz çok da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Logo tasarlayarak, YouTube için banner tasarlayarak, logo tasarlayarak, resim tasarlayarak bunların hepsini yapay zeka yaptırarak para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda İngilizce, Türkçe tercümeler gibi birçok sistem var arkadaşlar. Buradan hiçbir şey yapmadan para kazanabileceğiniz rahat rahat. İsterseniz arkadaşlar şöyle hemen bir göstererek size bunları başlayalım. Şimdi bir onluk sitesi var. Belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Burada insanlar reklamlar veriyorlar. Nasıl işler var? Bunlara bir göz atalım önce.
Tek tıkla kaç dolar aldık hesap 10 numara. İndirdim uygulama, yakışıyor cüzdanıma. TeknoPas hiç durmaz, tek tıkla kazandım. Cebimde dolar var, sen de yap, olma pişman. Tonla tonla iş var, birkaç tuşa basacaksın ya da para kazanacaksın.
Örneğin logo tasarımı diyelim. Bir onluk sitesinin logo tasarımı yapan arkadaşlara bir bakalım. Ne kadar paralara bu logo tasarımlarını yapıyorlarmış. Sonra size nasıl logo tasarımı yapacağımızı da program üzerinden göstereceğim. Dediğim gibi hiçbir şey bilmeniz gerekmiyor bunu yapmak için. Mesela arkadaş buraya yazmış X kişi. Ben logo tasarımı yapabilirim 250 TL demiş. Ben size özel logo tasarımı yaparım 100 lira. Ben özgün logo tasarımı yaparım 200 lira. Mesela şuna bir tıkladık arkadaşlar. Bakalım bu arkadaş bir adet logo tasarımı için bizden 200 TL istemiş arkadaşlar. 4.8 puanı varmış bu arkadaşın. Burada arkadaşlar seçenekleri de sunmuş. 4.83 puanı var. Mesela bu arkadaşa şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. 7 kişi bu arkadaşa logo tasarlatmış arkadaşlar. 7 kişi olsa 200 TL demiştik. 1400 lira para yapar. Hemen şöyle bakalım, başka ilanlar da var. Bakın 600 TL, 40 TL, 50 TL, 250 TL birçok arkadaşlar rakam burada mevcut. Şimdi tabii ki ben sizi şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Ya ben bunları nasıl yapacağım kardeşim? Arkadaşlar şimdi ben bunları size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Mesela bu arkadaşlar 3 kişi satın almış. Hemen bakıyorum şurada kaç paraymış? 250'den toplam 750 TL bu arkadaş da para kazanmış. Şimdi gelelim arkadaşlar şuradaki ilk önce buradan gideceğim. Video biraz uzun olacak arkadaşlar. Eğer atlatmazsanız buradan siz de rahat rahat para kazanırsınız. Şimdi diyelim ki biz logo tasarımı yapacağız arkadaşlar ve bunu Canva denen bir program var arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir program bu. Bundan logo tasarımı çok rahat yapabiliyorsunuz. Şuraya bir kere Canva'ya üye oluyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu da linkini aşağı bırakacağım. Canva programına giriş yaptığınızı ele alıyorum ve giriş yaptıktan sonra şuradan örneğin ne yapmak istiyorduk arkadaşlar? Logo tasarlamak istiyoruz. Logoya bir kez tıklıyoruz. Şuradan geldik.
Hemen logo tasarım bölümünü bir açsın. Şimdi beraber bir logo tasarlayalım arkadaşlar. Karşı taraf diyelim ki bir YouTube kanalı olsun ve para oyunla ilgili bir YouTube kanalı olsun. Hemen şurada bakın bölümler var arkadaşlar. Buradan oyuna bir kez tıklıyorsunuz. Bakın burada sizin için birçok arkadaşlar avatar dahil birçok şey mevcut. Bunlardan herhangi birini alıp o arkadaş için uyarlayabilirsiniz. Örneğin kanal ismi de mesela bizimki gibi TeknoPas olsun atıyorum. Şuradan herhangi bir tanesini girip seçiyoruz şimdi. Bakın mesela şu güzelmiş, şunu beğendim. Şu güzelmiş, mesela şunu beğendim. Bunu arkadaşlar şöyle geliyorsunuz ve buradaki yazıyı hemen mesela değiştiriyorsunuz. Ne yapacaksınız buradaki yazıyı arkadaşlar? Şöyle tıkladık. Örneğin TeknoPas. Evet. Şimdi arkadaşlar logomuz hazır. Kaç paraya satıyordu bu arkadaşlar? Hemen bakalım. 100 TL, 200 TL, 170 TL, 600 TL, 40 TL, 50 TL, 350 TL. Düşünün. Fiyatı ne kadar uygun tutarsanız arkadaşlar zaten bir de yaptığınız işleri de altta paylaşırsanız mesela şu arkadaş gibi bakın yaptığı birçok logoyu burada paylaşmış. Bu da sizin için avantaj olacaktır. Yani düşünün haftada 10 kişi yakaladığınızı düşünün arkadaşlar böyle. 50 liradan yapsanız 500 lira yapar, ayda 2000 lira para yapacaktır. Hemen şöyle bakın logo tasarımımız hazır. İndir diyoruz arkadaşlar. Paylaş diyoruz ve anında indiriyoruz. Bu kadar basit. Bunlar ücretsiz olanlar. Tabi arada ücretli olanlar da var Canva programında arkadaşlar ama buradan ücretsiz de birçok logo mevcut. Bunlardan istediğinizi mesela şu dahi ücretsizmiş. Geçerli sayfayı değiştir diyorum. Bakın korku tüneli. Buradan da hemen buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Neyse karşı tarafın ismi onu yapıyorsunuz, yazıyorsunuz. TeknoPas atıyorum. Oyun şöyle. Oyun bizim işimiz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar logomuz hazır bile. İşte bu kadar kolay. Bunu sattığınız rakamlarda burada arkadaşlar bakın görün. Bir onluk programında görebilirsiniz. Tabii de şöyle bir şey de geçiyor olabilir aklınızdan. Ya peki burada bu kadar kişinin ben önüne çıkabilir miyim? Arkadaşlar fiyatı ucuz tutarsanız çıkarsınız. Başlarda kendinizi tanıtana kadar, birkaç iş yapana kadar, insanlardan güzel yorumlar alana kadar fiyatı düşük tutun. Şimdi o birinci yöntemde arkadaşlar gelelim size anlatacağım ikinci yönteme. Bu da şöyle hemen gelelim. Mesela İngilizce çeviri. Ben İngilizce Türkçe çeviriler yapabilirim. Ben profesyonel İngilizce çevirisi yapabilirim. Ben İngilizce Türkçe çeviri yapabilirim. Bakın arkadaşlar burada da fiyatları paylaşmışlar. Kaç para olduğunu. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben İngilizceden ne anlarım diyorsun. Şimdi arkadaşım sana onu da göstereceğim. Hemen şöyle yine bir linkini koydum arkadaşlar. Bir tane yapay zekamız var arkadaşlar. Ve o yapay zekaya bunu yaptıracağız. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şuradan bir iş yakaladık. Şuraya bir ilan verdik arkadaşlar. Ne dedik? Ben İngilizce, Türkçe, Fransızca, Türkçe, Arapça, Türkçe fark etmez arkadaşlar. Hangi dilin olduğunun hiçbir önemi yok. Burada hangi dil olursa olsun ve kitap dahi olsa arkadaşlar kusursuz bir şekilde bunu dönüştürebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle bakın arkadaşlar programımıza bir geri geldik. Dedik ki Şuradan, hatta ben daha önce sormuştum arkadaşlar. Tekrar soralım. Benim için İngilizce, hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. Benim için İngilizce çeviri yapabilir misin? Şimdi sorduk arkadaşlar burada. Benim için İngilizce Türkçe çeviri yapabilir misin diye. Hemen arkadaşlar yapay zeka cevabı vermeye başladı. Elbette size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım diyecek mesela. Hangi metni çevirmemi istiyorsunuz diyecek. Metni çevirmem gerekiyor. Hemen arkadaşlar herhangi bir metin alıyorum ben buradan. Fark etmez. Şöyle şu metni örneğin alayım, kopyalayayım. Yani karşı taraf size hangi işi veriyorsa, karşı taraf 10 sayfalık, 20 sayfalık bir iş verecekse hiç fark etmez arkadaşlar. Kaç sayfa verirse versin bir önemi yok. Buradan bunu yaptırabilirsiniz. Evet, bu metni Türkçe'ye çevirir misin? Türkçe'ye çevirir misin? Bu metni Türkçe'ye çevirir misin dedim ve metni yazdım. Bakalım şimdi başarılı şekilde bunu Türkçe'ye çevirebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anında bunu Türkçe'ye çevirdi. Burada kelime sayısının ya da sayfasının hiçbir önemi yok. İstediğinizi buradan çevirttirebiliyorsunuz. Yani şuradaki arkadaşların verdiği ilanlardan siz de verebilir arkadaşlar ve buradan bunları anında çeviri yaptırabilirsiniz. Daha birçok şey yapma şansınız var aslında arkadaşlar. Bu hem Canva programı üzerinden hem de yine yapay zeka üzerinden birçok şey yaptırma ihtimaliniz var. Dediğim gibi ben yapamam diye düşünmeyin arkadaşlar. Bakın buradan logo tasarımından video editlemeye kadar birçok şey, YouTube küçük resimden YouTube başlığa kadar. Yani şöyle gelin bakın mesela şuraya çok basit yazalım. YouTube banner yazalım. Bakın arkadaşlar burada birçok arkadaş yine YouTube banner ile ilgili reklamlar da vermiş. Bu Instagram olabilir. Instagram'a video üretmek veya logo tasarımı olabilir. Yani buradan birçok arkadaşlar şu Bionluk sitesinden birçok ilan verebilirsiniz. Bionluk sitesi çok kolay arkadaşlar. Freelancer ol diyorsunuz. Buraya tıkladığınızda buradan size bunları nasıl yapacağınıza dair birçok video var arkadaşlar. Sizi eğitecek bölümler mevcut. Buradan girip bunu yapabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi Bionluk sitesine giriyorsunuz. Hemen arkadaşlar şurada sitenizden freelancer ol diyorsunuz. Buradan olduktan sonra istediğiniz bölümde reklam verebilirsiniz arkadaşlar. Yani ne yapmak istiyorsanız, neye yeteneğiniz varsa birkaç logo tasarımı yapın, birkaç İngilizce çeviri yapın. Bunları yapın ve şöyle mesela profilinize koyun arkadaşlar. Şöyle gelin şu profilinizin altına hemen yaptığınız işleri şöyle koyun. Daha sonra bunlara insanlara bakarak buradan sizin daha önce yaptığınız işlere de bakarak buradan sizden hizmet satın alacak. Satın alacaktır. Tabii ki arkadaşlar bu tür sitelerden para kazanmak çok kolay değil. Ama ilk 5-6 işiniz geldikten sonra ve güzelce teslim ettikten sonra inanın çok büyük bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Önemli olan ilk 5-6 işinizi, 10 işinizi güzel yapıp buradan insanlardan güzel yorumlar almak. Bunları yaptıktan sonra inanın para kazanmak gerçekten çok kolay. Siz de bunu göreceksiniz arkadaşlar.